Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Şubat ayı örnek sorularını çözüyorum. İlk soru şu şekilde. Bir dönem kullanılan kağıt paraların ön yüzlerinde Atatürk portresi, arka yüzlerinde ise Mehmet Akif Ersoy, Fatih Sultan Mehmet, Mimar Sinan, Mevlana Celaleddin Rumi portrelerinden biri ya da İzmir Saat Kulesi resmi bulunmaktaydı. Aşağıda bu kağıt paralardan birinin ön ve arka yüzleri verilmiştir. Barış Manço Anahtar isimli şarkısında bu kağıt paraların değerleriyle ilgili aşağıdaki sözleri kullanmıştır. Peki Hasan amca oturduğu evi satın almak için o dönem üzerinde Mimar Sinan portresi olan kağıt paralardan 209 tane ödemiştir. Buna göre Hasan amcanın bu evi satın almak için aynı dönemde üzerinde Mehmet Akif Ersoy portresi olan kağıt paralardan kaç tane ödemesi gerekirdi diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar şu şekilde hemen bakalım. Ön yüzlerinde Atatürk resmi olacak, arka yüzlerinde ya Mehmet Akif Ersoy, Fatih Sultan Mehmet, Mimar Sinan, Mevlana Celaleddin Rumi ya da İzmir Saat Kulesi resmi bulunuyormuş. Şimdi Barış Manço'nun şarkı sözleri şu şekilde. 5 Akif, 1 Saat Kulesi, 2 Kule, 1 Fatih, 5 Fatih, 1 Mevlana, 2 Mevlana, 1 Sinan diyor. Şimdi burada Mehmet Akif Ersoy'un resmini görüyoruz. Bu ne arkadaşlar? 100 lira. Demek ki diyoruz 100 lira Mehmet Akif Ersoy. Akif'in portresinin olduğu 100 lira. Peki diyor ki 5 Akif. 5 tanesi ne demektir arkadaşlar? 5 tane 100 lira 500 lira demektir. 500 lira ne ediyormuş? Bir saat kulesi ediyormuş. Yani kule diyelim. Kule olan para arkadaşlar 500 liralıkların üzerinde saat kulesi varmış. Diyor ki 2 kule. 2 kule ne eder arkadaşlar? 2 ile çarptığımda bir tane kule 500 lira varsa 2 tane kule demek 1000 lira demek. Demek ki 1000 liralık paraların üstünde de ne varmış arkadaşlar? Fatih Sultan Mehmet portresi varmış. Peki devam ediyorum. 5 Fatih. 5 Fatih demek ne demek? Fatih Sultan Mehmet'in olduğu para 1000 lira. 5 tanesi 5000 lira demek. Demek ki 5000 liranın üzerinde de ne varmış arkadaşlar? 5 Fatih, 1 Mevlana. Mevlana portresi varmış. 2 Mevlana. 2 Mevlana demek bir tanesi 5000 ise iki tanesi 10.000 diyebiliriz. Yani 11 liralık paraların üzerinde de arkadaşlar bir Sinan, bir tane Mimar Sinan portresi varmış. Şöyle S ile gösterelim. Tamam. Bunları öğrendik. Şimdi Hasan amca ne yaptı arkadaşlar? Mimar Sinan portresi olan kağıt paralardan 2 üssü 9 tane. Mimar Sinan şuydu, yani 1000 liralıklardan 2 üssü 9 tane ödemiş ve bir ev satın almış. Yani demek ki Hasan amcanın aldığı evin fiyatı arkadaşlar şöyle diyelim. 2 üssü 9 çarpı 10.000 lira. Yani 10.000 demek 10 üssü 4 demek. 4 tane 0 olduğu için arkadaşlar. Tamam. Bu evin fiyatı buymuş. Bize diyor ki Mehmet Akif Ersoy portresi olan kağıt paralardan kaç tane ödemesi gerekirdi? Mehmet Akif Ersoy olan kağıt para 100 liraydı arkadaşlar. Yani bu diyor kaç tane 100 lira eder diyor arkadaşlar. Şimdi 2 üssü 9 demek aslında 512 çarpı 10 üssü 4 demek. Kaç tane 100 lira eder? Bunu nasıl buluruz? 512 çarpı 10 üssü 4'ü 100'e bölerek kaç tane 100 lira eder onu buluruz. Doğru mu? Burası da arkadaşlar 512 çarpı 10 üssü 4 bölü aşağısı da 10 üssü 2. Ne oluyor şunlar? Tabanlar aynı olunca üstler çıkartılabiliyor. Yani burası 512 çarpı 10 üssü 2 olarak yazılır. 4'ten 2 çıkarsa. Aradığım cevap bu. Yani 512 çarpı 10 üssü 2'yi arıyorum. Ama şıklarda bu şekilde vermemiş. Şıklarda arkadaşlar ondalıklı olarak göstermiş. Peki yani gördüğünüz gibi A ve C olabilir ve ikisi de 5 tam. Biz bunu 5 tama çevirelim. Bu 512 tam. Sayıyı küçülttüğüm için bu taraf küçülünce şu taraf büyür. 2 basamak sola kaydırdığımdan 2 basamakta onun kuvveti büyüyecek. Ne olacak arkadaşlar? 4 olacak. Peki bunu bana veren hangisi oluyor? Gördüğünüz gibi C şıkkı oluyor. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Aras şekil 1'de verilen dikdörtgenler prizması biçimindeki boş meyve suyu kutusunu geniş yüzeylerinden bastırarak şekil 2'deki hale getirmiştir. Evet. Buna göre meyve suyu kutusunun şekil 2'deki halinin dikdörtgen biçimindeki ön yüzünün santimetre kare cinsinden alanı cebirsel ifadelerden hangisini özdeştir diyor aşağıdakilerden. Şurası neymiş arkadaşlar? Bakın kısa kenarı x'miş. Yani şurası x. Yani şurası x. O zaman bunun büyük kenarı, yani büyük kenar dediğim şu yeni oluşan dikdörtgenin kısa kenarı ne olur arkadaşlar? X burada, 2 burada, 2 burada. X artı 4 olur. Doğru mu? Peki şuraya bakalım. 2 burada, 2 burada. Şurası neydi? Kutunun arkadaşlar şu kenarı, uzun kenarı 2x'ti.
Yani şurası da 2x demektir. Biraz düzgün çizmiyorum ama. Evet, 2x. Şurada da 2 var. Şurada da 2 var. O zaman burası ne demektir? 2x artı 2, 2 daha 4 demektir. Tamam. Yeni oluşan arkadaşlar dikdörtgenin kısa kenarı x artı 4, uzun kenarı ise 2x artı 4. Bana ne diyor arkadaşlar? Alanını soruyor. Bir yüzünün alanı. Alan nedir? Alan kısa kenar çarpı uzun kenardır. Şimdi kısa kenarı ne? X artı 4 çarpı uzun kenarı ne? 2x artı 4. Şıklarda böyle bir ifade yok. Demek ki bunu açmam lazım. Parantezden bir kurtarayım. Nasıl arkadaşlar? Şöyle içeriye dağıtarak x ile 2x'i çarptım. 2x kare. X ile 4'ü çarptım. Arada artı var. 4x. Devam ediyorum. Şu tek elemanı çarptım. Şimdi diğerine geçiyorum. Artı, arada artı 4 kere 2x 8x artı 4 ile artı 4'ün çarpımı artı 16. Peki bunu yazdıktan sonra şıklarda da bu şekilde yok. Gördüğünüz gibi parantez ortak çarpan parantezini almış. Şurada bakın sadece 2 var. Hemen başka kalemle göstereyim. Buranın ikisini alırsam şu acaba şurayı düzeltsem güzel olacak. Orası dağınık olmuş. 8x 4x daha 12x artı 16 demektir. Şimdi bakalım. Şu 2'ye göre benzetelim. 2. Şurayı da 2 parantezini alırsam burası da 2 çarpı 6x 12x demektir. Şurası da 2 çarpı 8 demektir. Gördüğünüz gibi hepsini de artık 2 parantezini alabilirim. 2 parantezini aldım. Şurada ne kaldı? X kare. Şurada ne kaldı? 6x. Şurada ne kaldı? 8. Demek ki aradığım arkadaşlar cevap bu. Bunu da bize veren hangisi? Gördüğünüz gibi B şıkkıdır diyoruz. Üçüncü soru. Aşağıda çevresi 60 kök 2 cm olan dikdörtgen biçiminde bir karton verilmiştir. Bu karton 50 eş kareye bölünüp bu karelerden bazıları kırmızıya boyanmıştır. Aşağıda yanlışlıkla bir kısmı yırtılan bu kartonun kalan bölümü verilmiştir. Peki sorumuz ne diyor bize? Karton üzerinde boyanan tüm karelerin alanları toplamı 160 cm² olduğuna göre kartonun yırtılan kısmında kaç tane boyanmış kare vardır diye bize soruyor. Arkadaşlar şimdi bu karton 50 eş parçaya bölünmüştü değil mi? Şöyle kaydırayım. Bir dakika önce şuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Burada 5 tane kare var. O zaman şurada 50 tane olması için 10 tane olması gerekiyor. Doğru mu? O zaman şöyle diyelim mi? Şu bir tanesine x dersem ben tamamı x, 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 x'ten gördüğünüz gibi 5 tane olduğu için orası kısa kenarı 5x'tir diyoruz. Hemen şuraya yazayım. Kısa kenarı 5x. 50 tane kare ise bunun tamamı 50 olacak ki o zaman uzun kenarı da 10x olur. 5 ile 10'un çarpımı 50 olur çünkü.
Şurada da demek ki 10 tane kare olacakmış arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Bunun çevresi 60 kök 2'ymiş. Çevre neydi arkadaşlar? Dikdörtgenin çevresi 2 tane kısa kenar olduğu için 2 çarpı kısa kenar artı uzun kenardı. Peki çevreyi bana vermiş. 60 kök 2 eşittir 2 çarpı kısa kenarı ne? 5x. Uzun kenarı ne? 10x. Yani 60 kök 2 eşittir. Şurası 2 çarpı 15x, 5x, 10x daha 15x. Yani arkadaşlar 60 kök 2 eşittir 30x demektir. X'i bulabilmek için her iki tarafı da 30'a böldüğümde şöyle x yalnız kalır. Ne çıkar arkadaşlar x? Şöyle sadeleştiğinde 2 olur. 2 kök 2 çıkar. Yani demek ki arkadaşlar kısa kenarı 5 tane x'miş ya, 10 kök 2. Şurası da 20 kök 2'ymiş. Peki buna ihtiyacım yok galiba. Şimdi alanları toplamı diyor. Bakın şurası x, şurası da x. Yani bir kenarı 2 kök 2. Bunun alanı ne arkadaşlar? O zaman alan bir tane karenin arkadaşlar şöyle. Bir tane karenin alanı a karedir. Yani 2 kök 2'nin x kare diyelim. Karesidir. Bu da ne demektir? 2'nin karesi 4, kök 2'nin karesi de 2'dir. O da 8'dir. Bir tanesinin alanı 8'miş. Doğru mu? Evet, toplam. Peki alanları toplam neydi? Toplam alan neydi? Arkadaşlar aşağıda 160 santimetre kareydi. O zaman bu karelerden kaç tane var acaba? Onu bulabilmek için 160'ı 8'e bölmem mi? Bir tanesinin alanı 8. Toplam bu karelerin hepsi, yani yırtılmadan önce de alanlarının toplamı 160'tı. 160'ı 8'e böldüğümde burada 20 tane karenin olduğunu görüyorum. Kare. Şurayı düzeltelim hemen. 20 tane boyalı kare var. Tamam. Çünkü boyanan karelerin alanları 160'tı. 20 tane var. Burada kaç tane görüyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane görüyorum. Toplam 20 tane ise 7'yi çıkardığımda ne olur? 13 olur. Geriye kalan demek ki şu yırtılan kısımda 13 tane boyalı kare varmış. Yani cevap D şıkkıdır diyoruz.
Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Bir havuzun etrafına her birinin alanı şu şekilde verilmiş. Metrekare olan kare biçimindeki 200 tane taş tek sıra halinde aralarında boşluk olmadan dizilmiştir. Aşağıda bu taşların dizilimi modellenmiştir. Buna göre köşeleri ABCD olarak isimlendirilen dikdörtgen biçimindeki bölgenin çevresinin uzunluğu kaç metredir? Arkadaşlar önce alan buymuş. Yani şöyle diyelim. Alan 625 bölü virgülden sonra kaç basamak var? 2, 4 basamak var. Demek ki bu 3, 4 tane sıfırı olan 10.000'e bölünmüş diyebiliriz arkadaşlar. Tamam, bu şekilde yazabilirim. Peki bu da 625'ti arkadaşlar. 25'in karesidir. 10.000'de 100'ün karesidir. Bunun karekökünü aldığımızda alan neymiş? 25 bölü 100'müş. Peki bu da 25 ile sadeleştirdiğimde 1 bölü 4'müş. Alan buymuş. Peki bir kenarını bulmak için ne yapıyorum? Bir kenarı arkadaşlar 1 bölü 4'ün yani alanın karekökünü aldığımda ben bir kenarının uzunluğunu buluyorum. Santimetre miydi? Metreymiş. Demek ki bir kenarı 1 bölü 2 metreymiş diyoruz. Tamam, şöyle bir kenarı 1 bölü 2 metre. Peki arkadaşlar bu karelerden 200 tane varmış. 200 tane bunlar yan yana diziliyor ve çevresini soruyor. Bakın şöyle düşünelim. Bir tane ben size küçükten göstereyim. Şöyle mesela bir dikdörtgen alalım. 3 parçaya bölelim. Şöyle şurayı da 1, 2, şöyle böldük. Tamam. Şimdi şu isterseniz araya boşluk varmış gibi düşünelim. Şunun gibi yapalım aynı. Şu arası boşlukmuş. Peki burada kare yok yani. Tamam. Kaç tane kare görüyorsunuz arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. 12 tane kare var. Peki çevresi nedir? Bakın dikkatli izleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane. Ne oldu? Bakın 16 çevresi. 4 arttı değil mi? Neden 4 arttı? Şuraya dikkat eder misiniz? Her bir karenin, bakın şu karenin mesela bir kenarı sayılıyor. Şunun bir kenarı sayılırken şu köşedeki karelerin, bakın şunların arkadaşlar iki kenarı sayılıyor.
Fark ettiniz mi? Bakın bir burası, bir burası. Bir burası, bir burası. Bir burası, bir burası. Yani ben 200 tane var ya burada. 200 tanenin tek kenarını sayıyorum ama şu köşedeki karelerden bir kenar daha sayıyorum. Bunlar da toplam 4 tane olmuyor mu? Bir şunun, bir şunun, bir şunun, bir şunun. Burada da aynısı bakın. Şu iki kere arkadaşlar iki kenarı sayılıyor. O zaman ne yapıyorum? 4 daha ekleyebilirim. Yani arkadaşlar çevreye 200 her bir karenin bir kenarından geliyor. 4 tane de köşelerden geliyor. Burası 204 demektir. Bir kenarının uzunluğu da 1/2 metreymiş ya. O zaman çevrede arkadaşlar 102 metredir diyoruz. Tamam. Bu şekilde yapılıyor. Cevap C şıkkıdır. Gelelim 5. soruya. Aşağıda ABC barajlarının 2020 yılının Ocak ve Aralık aylarındaki doluluk oranları verilmiştir. Şimdi Ocak ayı açık renk, Aralık ayı da koyu renk arkadaşlar. Bu barajlarda 2020 yılının Ocak ayında bulunan toplam su miktarının barajlara göre dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Şimdi arkadaşlar hani doluluk oranlarını yüzde olarak vermiş ya, ben kıyaslayamam Ocak ayı ile Aralık ayını sütun grafiğinden. Bunu rahatlıkla daire grafiğinde kıyaslayabilirim. Hemen şu daire grafiğinde bir okumaya başlayalım. 90 derece, 120 derece şu verilmeyen açıyı bir bulalım. Kaç oluyor arkadaşlar? 120, 90 daha 210 yapıyor. Tamamı 360 dereceydi. 210'u da çıkartırsak burası ne olur arkadaşlar? 150 derece olur. Yani verilmeyen şu C'de arkadaşlar 150 dereceymiş. Tamam mı? Peki şimdi şöyle düşünelim o zaman. A Ocak ayı. Bu sadece Ocak ayının öyle diyor bana. Tamam mı? Ocak ayınınki daire grafiğinde verilmiş. Ocak ayı neresi? Şurası arkadaşlar. Ocak buralar. Peki bakıyorum. Şimdi A neydi bu? ABC barajlarıydı. A barajı 90 derece. Bakın 30 burası değil mi? 30'u 90 ile göstermiş. Şöyle diyelim. 30'u 90 ile gösteriyor. Peki sonra B'ye bakalım arkadaşlar. Bunda 20'yi ne ile gösteriyor? 120 ile. Tamam. C'ye bakalım. Burada da bakın 25'miş şurası. 25'i 150 ile gösteriyor. Ocak ayı böyle. Şimdi artık ben Aralık ayını da bulursam arkadaşlar kıyaslama yapabilirim. Tamam mı? Nasıl bulacağım Aralık ayını? Şimdi 30'la gösterilen 90 olmuş. Ne olmuş? 3 kat artmış. 3 katını almış değil mi? Şurası da 10 ya arkadaşlar. Burası 10. Kaç olacak o zaman 3 kat arttığında? 30 olacak. Şöyle yazalım. 30 ya da şuraya yazalım. 30, tamam. Peki 20 de 120 olmuş. Yani kaç kat artmış? Kaç kat olmuş diyelim? 6 kat. B'nin bakın şu Aralık ayına bakalım. 15'ti. 15'in 6 katı Ne olur? 30, 6, 90 olur. Demek ki şurası 90'mış. Peki C'ye bakalım. C'de 20 şurası. Peki 25'ti 150 olmuş. Kaç katı olmuş? 6 kere 5 30, 12 150. Evet, 6 kat arkadaşlar. Bunu da 6 katını alırsak 6 kere 2'den 12 120 oluyor. Burası da 120. Tamam. Şimdi artık kıyaslama yapabilirim. Tamam. Yani şu 90 iken bu 30'muş. Şu 120 iken bu 90'mış. Şu 150 iken bu 120'ymiş. Artık kıyaslama yapabiliyorum. Peki bu Aralık ayının, şu bulduğum Aralık ayı. Bana sorduğu şey de 2020 yılının Aralık ayında bulunan toplam su miktarının barajlara göre dağılımını gösteren daire grafiğinde A barajında bulunan su miktarını gösteren daire diliminin merkez açısının ölçüsünü soruyor arkadaşlar. Şimdi topladığımda şöyle diyelim. A 30 bu Aralık ayı için. B 90, C de 120 idi. Topladığımda kaç oluyor? 120, 150, 240 oluyor. Peki bu 240'ın ne kadarı A barajındaki miktarı gösteriyor? 30'u. 240'ın 30'uymuş. Peki ama ben daire grafiğinde göstereceğim için bunu 360'a tamamlamam lazım. Çünkü daire grafiğinin de arkadaşlar merkez ölçü 360. Acaba 360'ta ne kadarı gösterir bu ifade diye orantı kuruyorum. Ne yapıyorum? 240 çarpı x eşittir 30 çarpı 360. Sadeleştirmelerimi yapayım. 3'e böleyim 1. 3'e böldüm 8. Burası 8x 360 oluyor. Her iki tarafı da 8'e böldüğümde x yalnız kalır. O da ne çıkar arkadaşlar? 4 kere 32 40'da da 5 kere gördüğünüz gibi 45 olur. Demek ki A barajında bulunan su miktarı Aralık ayında daire grafiğinde gösterdiğimde 45 derece ile arkadaşlar gösterebiliyormuş.